Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Opel'deyiz. Opel'de arkadaşlar bayi gezisi yapacağız. Bakalım hangi araçlarımız var, hangi modelde, sizlere onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Opel Grandland X'in önündeyiz. Bakalım bu araç neymiş arkadaşlar, detaylarını inceleyelim. Aracımız arkadaşlar Elegance paketten oluşuyor. bir iki turbo yüz otuz beygirlik bir gücü var. iki yüz otuz Newton metrelik tork, on nokta üç saniyede de sıfırdan yüze hızlanması var arkadaşlar. Şöyle yine size detaylı göstereyim. Okumak isteyen arkadaşlar için sekiz ileri otomatik şanzımanla geliyor. Yakıt tüketimi arkadaşlar ortalamada beş nokta bir litre. Özelliklerine şöyle bir bakacak olursak şerit ihlali uyarı sistemi, lastik basınç takibi, yokuş kalkış, ön sis farları, full L E D ön farlar ve L E D arka stoplar bu araçta bulunuyor. Renkli tavan ve yan aynalarda bulunuyor arkadaşlar. Alaşımlı perdelerimiz, ambiyans aydınlatmamız gibi birçok özellik aracımızda bulunuyor. Aracımızı sizlere şöyle kısaca bir göstereyim. Bunun ayrıntılı incelemesi arkadaşlar kanalımda mevcut. Onu da kartlar kısmına yükleyeceğim. Bakın şöyle inceleyelim. Aracımızda köpek balığı sırtı antenimizden tutun arkadaşlar, elektrikli bagajımıza kadar her şey mevcut. Gerçekten çok full bir araç. Şöyle göstereyim. Çok da hoş duruyor. Bakın arkadaşlar, jantlarımızda yine siyah piyano bilek detaylar hakim. Yine aynalarımızda aynı şekilde siyah piyano bilek detaylar var. Şurada yine krom detayları ızgarada görebiliyoruz. Yine ön park sensörlerimiz de bu araçta bulunuyor. Bakın şöyle bir görüntü alayım. İç kısmını da yine sizlere hızlıca göstereyim. Çünkü bir sürü aracımız var. Dediğim gibi ayrıntılı videosunu da bulabilirsiniz. Bakın. Gerçekten çok ferah ve geniş arkadaşlar aracımız. Çok hoş. Fiyatı arkadaşlar bu aracın burada yazmıyor ama ben bunu ayrıntılarıyla öğreneceğim arkadaşlar ve açıklama kısımlarına da koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bakın burada ne var? Opel Mokka. İlk önce size bir görüntüsünü alayım, sonra özelliğine geçelim. Bu araç arkadaşlar sizce ne? G S Line gibi duruyor. Bakalım. Opel Mokka G S Line arkadaşlar, evet. Aracımız bir iki turbo yüz otuz beygirlik bir güce sahip. iki yüz otuz Newton metrelik bir tork ve sıfırdan yüze dokuz nokta iki saniyede hızlanıyor. sekiz ileri otomatik şanzımandan oluşuyor. Özelliklerimize bakacak olursak yokuş kalkış, A B S, E S P bir sürü özelliğimiz mevcut. Şöyle sizlere göstereyim.
Evet arkadaşlar, biraz kalabalık araçları inceleyenler oluyor. Bakın jantlardaki detaylar gerçekten çok hoş gözüküyor. Yine arka kısmında görüntüsünü aldım. Yine bu aracın ayrıntılı incelemesini yine sizlerle paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi yan kısma geçelim. Burada da yine arkadaşlar bir tane G S Line var. Bu sefer bu araç siyah. Bakın full siyah. Bu da bence çok şık. İnanılmaz güzel. İç kısımdan anlatayım bunu size. Çok hoş duruyor arkadaşlar. Yani bence şu Mokka'nın en güzel aracı diyebilirim. Dışı full siyah, içi de kırmızı. Dışta da yine kırmızı detaylar var. Bakın arkadaşlar tavan da siyah. Bu araç siyah severlere yapılmış bence. Gerçekten hoş detaylar vesaire. Bu aracı arkadaşlar incelemedim çünkü diğer paketle aynı. Size burada göstermek istedim. Şöyle sizlere detaylı görüntüler alayım. Aydınlatmamızı yakalım mı? Çok bir etkisi olmuyor ama şöyle yine göstermek istiyorum. Gerçekten güzel araç arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hoş bir görüntüsü var aracımızın. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi diğer araçlarımıza bakalım. Bu aracımız çünkü aynıydı. Şimdi arkadaşlar burada bir tane ticari aracımız var. Opel Combo. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şu kısımdan bir geçelim. Evet arkadaşlar, Opel Combo bir beş turbo dizel, yüz otuz beygirlik bir güce sahip, üç yüz newton metrelik bir torku ve on bir nokta bir saniyede de sıfırdan yüze hızlanması bulunuyor bu aracımızın. sekiz ileri otomatik şanzımandan oluşuyor. Tüm özellikleri de burada görebilirsiniz. Şöyle aracımızı hızlıca bir sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın ticari Opel Combo aracımız. Arkadaşlar multimedyasına bakar mısınız? Yani bir ticari araçta böyle bir multimedya tabii ki de bence güzel bir avantaj. Bu araçta arkadaşlar cam tavan ve şu orta kısımda bir şerit mi? Değişik bir sistem var arkadaşlar. Şu an ilk defa gördüğüm için çok bir yorum yapamayacağım. Ama bir ticariye göre araç gerçekten çok hoş duruyor. Ticari almak isteyen arkadaşlara da destek olmak adına bu aracı şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten hoş. Eğer isterseniz bunun incelemesini yaparım. Talebe göre arkadaşlar, sizler ne isterseniz ben onu sizler için çekerim. Bakın gerçekten aracımız çok hoş. Şöyle kapatalım. Yani bir ticari araca göre arkadaşlar gerçekten çok kaliteli duruyor. Şöyle arka kısımda sizlere göstereyim. Combo Life arkadaşlar, Opel. Şimdi gidelim. Başka hangi aracımız var? Şu arkadaki beyaz Mokka aynı arkadaşlar. Yine G S Line. Onu zaten sizlere çektim. Burada arkadaşlar Opel Grandland X var yine. Ya bu sefer Edition paket arkadaşlar. Bakın bir iki turbo benzini yüz otuz beygirlik otomatik şanzımanlı aracımız. iki yüz otuz newton metrelik bir torku. Sıfırdan yüze de on nokta üç saniyede hızlanması var. sekiz ileri otomatik şanzımanla geliyor. Bakın özelliklerimiz yine burada. Bir sürü özellik mevcut. Aracımızın yine incelemesini kanalımda bulabilirsiniz.
Şöyle sizlere geniş bir görüntü almak istiyorum. Tekrar arka kısma bir geçelim. Buradan da sizlere göstereyim arkadaşlar. Aracımız gerçekten hoş duruyor. Bagajımızı yine sizlere şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar geri görüş kamerası mevcut bu araçta. Bakın gayet geniş. Dediğim gibi detaylı incelemesini yine kanalımda paylaşacağım. Oradan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada yine bir ticari aracımız var. Vivaro var arkadaşlar, Opel. Gerçekten aşırı geniş. Bakın şöyle sizlere bir göstereyim. Bakalım bu aracı. Dediğim gibi fiyatları sizlerle paylaşacağım. Şu kısımdan bakalım. Bu aracımız da arkadaşlar iki sıfır turbo dizel yüz yirmi iki beygirlik bir güce sahip. Edition X Large üç yüz kırk Newton metrelik bir torku on beş nokta bir saniyede sıfırdan yüze hızlanması bulunuyor. Tüm özellikleri yine burada görebilirsiniz. Şöyle bu aracımızı da bir turlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda bayideki tüm araçları sizlere göstermek istiyorum. Merhaba. Nasılsın? Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi bu aracımızı şöyle inceleyelim. Burada arkadaşlar kapak jantlarımızı görüyoruz. iki yüz on beş altmış beş on altılık lastiklerle geliyor bu aracımız. Şimdi şöyle sizlere iç kısmını da hızlıca göstereyim. Kapı kolları plastik arkadaşlar. İç kısım malzeme yapısı genelde plastikten oluşuyor. Manuel şanzımanla geliyor bu aracımız. Bakın genişliği bu şekilde. Arka kısmını da sizlere hızlıca göstereceğim. Yine ticari almak isteyen arkadaşlar varsa onlara yardımcı olmak adına. Bakın arkadaşlar gerçekten aşırı geniş. <laughs> Sesim yankılanıyor bu arada. Şurada bir aydınlatmamız mevcut. Şurada da yine kancalıklarımızı görüyorsunuz. Yüklerinizi daha rahat takmak için. Gerçekten hoş. Şöyle bir kapatalım aracımızı. Yine tam kapanmadı herhalde. Şimdi arkadaşlar şöyle sizlere bir göstereyim. Aracımız bu şekilde. Şu an arkadaşlar Opel'deki tüm araçları sizler için inceledim. Umarım beğenmişsinizdir. Ne düşünüyorsunuz araçlar hakkında? Fiyatları dediğim gibi arkadaşlar öğrenip sizlerle açıklama kısmından paylaşacağım. Araçlarımız bu şekildeydi. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.